Niye attın? Hı? Bak böyle bir şeylerin bak kitap atınca, kalem atınca, telefon atınca bir şeylere zarar veriyoruz ama. Görüyorsun değil mi? Bak kırıldı. Telefon, televizyonumuz kırıldı. Bir daha izleyemeyeceğiz. Başka televizyonumuz da olmayacak. Artık televizyon izleyemeyeceksin. Netflix de izleyemeyeceksin. True da izleyemeyeceksin. Ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız kızım? Hı? Hı? Babuş. Niye attın sen bunu oraya?
Aa, ne oldu?
Aa, televizyon kırılmamış. Anne bize şaka yapmış.
<laughs> Biz Cansın'la birlikte yaptık bu şakayı.
Aa! <laughs> Aa!
<laughs> Biz Cansın'la birlikte yaptık ya.
<laughs> Bizi kıramamış.
Değil mi Cansın? Çak Cansın.
Aa!
Çak. <laughs> Güzel yaptın rolünü, aferin anneciğim.
Ne yaptın?
<laughs> Ama sen yemedin.